Sınava nasıl hazırlanacağız? Pozitif bilgi, konuların bilinmesi gereken kısımlarının anlatıldığı özet bilgilerdir. Bu kısımda konuların püf noktası ve en can alıcı noktası yer almaktadır. Kavratan sorular, ünitedeki kazanımların tamamını içeren ve konu eksikliklerinin giderilmesi amacıyla hazırlanmış bölümdür. Ünite deneme sınavları. Ünite deneme sınavları, gerçek sınav formatında hazırlanmış özgün sorulardan oluşan bölümdür. Branş deneme sınavları, konuların kavranması ve öğrenilmesi amacıyla hazırlanmış kolay sorulardan oluşmaktadır. Pekiştiren sorular, öğrenilen bilgilerin uygulama aşamasında doğru kullanılarak konunun pekişmesini sağlamak amacıyla hazırlanmış orta düzey sorulardan oluşmaktadır. Zorlayan sorular, öğrenilip pekiştirilen konuların en zor noktalarının anlaşılması ve en üst düzeyde kazanımların elde edilmesi amacıyla hazırlanmış üst düzey sorulardan oluşmaktadır. Doğru tercihler için başarının yolu bizden geçer.